Evrendeki güzel evimiz, dünyamız. Her geçen gün onun milyarlarca yıldır süren mucizevi dengesini ellerimizle bozuyoruz. Düzensiz şehirleşmeye izin veriyor, daha hızlı, daha güçlü arabalar üretip daha fazla yakıt tüketiyor. Seyahatlerin çoğunu uçakla yapıyor, gerekmediği halde pek çok şeyi satın alıp sonra da çöpe atıyoruz. Atmosferimize karbondioksit salınımı katkılarımız gün geçtikçe artıyor. Ben Necla Karaşahin, yirmi altı yaşındayım. yedi aylık hamileyim. En büyük dileğim doğacak çocuğumun güvenli ve sürdürülebilir bir çevrede sağlıklı ve mutlu yetişmesi. Dünyamız hızla ısınıyor. Isındıkça küresel iklim değişikliği kendini gösteriyor. Ortalama sıcaklık artışı iki derece daha yukarı çıkarsa dünyamızın olumsuz gidişatı hızlanacak. Türkiye, küresel ısınmanın potansiyel etkileri bakımından riskli ülkeler arasında. Önlemler alınmazsa su kaynakları kuruyacak, orman tahribatları ve çölleşme olacak ve tarımda verimlilik azalacak. Küresel ısınmayı önlemek mümkün değil, ancak etkilerini azaltmak elimizde. Biz de eşimle birlikte insanla doğanın uyum içinde olduğu, yaşanabilir bir dünya için yapabileceklerimizi küçümsemeyip sorumluluğu paylaşmaya karar verdik. İlk önce yaşadığımız şehri kötülükleri ve iyilikleriyle kendi halinde bırakalım istedik. Mesleğimizi devam ettirebileceğimiz ve bireysel olarak karbon ayak izini en az bırakacağımız yerler arayışına giriştik. Yeni taşındığımız şehrin jeotermal enerjiyle ısınan bir bölgesinde artık evimiz. Madem ki fırsatımız vardı yeni bir hayat oluşturmak için, alışkanlıklarımıza yeniden göz atıp farklı yönler vererek yaşantımızı sürdürülebilir düzeyde yeniden inşa etme kararı aldık. İklim değişikliğine karşı alınacak önlemler aslında bizim yaşam kalitemizin kısıtlanması anlamına gelmiyordu. Üstelik ekonomik olarak daha çok tasarruf yapmaya başladığımızı anladık. Örneğin eşim iş yerine gitmek için araç kullanmıyor. Yürüyor ya da bisiklete biniyor. Artık çoğunlukla toplu taşıma araçlarından faydalanıyoruz. Semt pazarlarındaki üreticilerden mevsiminde sağlıklı ve en uygun fiyatlarla alışveriş yapıyoruz. Taze sebzelerin konservelerini de yapıp kışa hazırlanıyorum.
Ayrıca günlük sütten yoğurt mayalamak meğer ne kadar kolay ve güzelmiş. Market alışverişlerimizde ise geri dönüştürülmeyen ambalajlardan uzak kalmaya çaba gösteriyoruz. Karbon ayak izimizi en aza indirmek için ev içindeki yaşantımızda da yenilikler yapıyoruz. Küçük değişiklikler büyük farklılıklar yaratabilir. Elektrik enerjisi kullanımını ve ısınmayı daha bilinçli ve makul seviyelerde yapmaya çalışıyoruz. Alternatif enerji kaynakları kullanımı sürdürülebilir bir hayat demek. Bu gezegenimizin geleceği için çok önemli. Umarım bu kaynaklar daha çok keşfedilir. Dünyamız ve ülkemiz çok güzel. Doğal kaynakları doğru zamanda ve yerinde tüketmek, sürdürülebilir hayata katkıda bulunup bu güzel ahengin içinde yer almak. Aynı şehrimiz Gediz Deltası'na göç yolundayken uğrayan bu kuşlar gibi. Delta'ya her gün tonlarca çamur akıtmak yerine korumak, kuşların eskisi gibi daha fazlasının gelmesini ve doğal çarkın sürekliliğini sağlamak gibi. Dünyamıza iyi davranmak, gelecek nesillere miras bırakıp onların sağlıklı ve mutlu yaşamalarını sağlamak tamamen bizim elimizde. Çocuğumuz için gelecek, aslında dünyamız için gelecek.